Fed'in faizi sabit tutma kararı sonrasında para piyasalarındaki son durumu altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'le birlikte değerlendireceğiz. Ocak ayı nasıl geçti? Öncelikle öyle başlayalım.
Ocak ayı Aralık ayına kıyasla daha sakin geçti. Kur atakları görmedik. Biraz daha yatay bir seyir var karşımızda. 13.30-13.80 lira bant aralığına sıkışan bir dolar TL kuru var. Diğer yabancı para birimlerinde de yatay bir seyir var. Genelde tansiyonun yüksek olmadığını gördük Ocak ayında. Aralık ayında vatandaşlar daha çok dövize yönelmişti, daha çok altına yönelmişti. Ama Ocak ayına baktığımız zaman da bu talebin olmadığını gözlemliyoruz. Dolar kurunda 12.90 lira destek seviyemiz var. Yukarıda 13.65 lira direnç seviyemiz var. Bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyoruz. Ama Şubat'ta tekrar bir gerileme ihtimalini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Avro TL kuru dolara kıyasla biraz daha fazla bu hafta değer kaybetti. Çünkü dün akşam Amerikan Merkez Bankası Fed faiz kararını açıkladı. Faizlerde beklenti doğrultusunda bir değişikliğe gitmedi. Dolar endeksinde bir toparlanma olduğu için Euro dolar paritesi geriledi. Euro dolar paritesi gerilediği için de Avro TL kuru dolara kıyasla biraz daha fazla değer kaybetti. Sanırım bir miktar daha değer kayıplarını sürdürebilir diye ben tahmin ediyorum. Tabii altının gram fiyatı 780-820 bu bant aralıklarında dengelenmeye çalışıyor. Ne 820 lira seviyesinin üzerinde kalıcı ne 780 lira seviyesinin altı kalıcı oluyor. Bu bant aralığına sıkıştı. Gram altın dolar kurunu takip ediyor. Dolar nereye? Gram altın oraya çünkü. Ama ons altında dün akşamki FED toplantısından sonra sert bir düşüş gördük. 1850 dolar seviyesinden 1800 dolar seviyesine kadar geriledi. Sanırım bir miktar daha zigzag devam edebilir. Yani tekrar bir 1850 denemesi yapabilir ama ondan sonra tekrar 1800 dolar seviyesinin altına sarkma görebiliriz. Altın ons fiyatında. Gümüş fiyatlarında da ons bazında ve gram bazında düşüşler gördük Ocak ayında. Genel itibariyle sakin bir ayı geride bırakıyoruz.
Ocak ayında bu rakamlarla mı kapanış olacağını düşünüyorsunuz?
Ocak ayını muhtemelen 13.50 bandında kapatabiliriz. Gram altını 780-790 lira aralığında tamamlayabiliriz. Gümüşün gram fiyatını işte 10 lira seviyesinden tamamlayabiliriz.